Bismillah, velhamdülillah, ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Muhterem kardeşlerim, Türkiye'de Kur'an Müslümanlığı diyen bir ilahiyat cemaati vardır. İlahiyat profesörleri vardır. Kur'an Müslümanlığı diyorlar. Yani biz Hazreti Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellem hadislerini ve sünnetlerini kabul etmiyoruz demek istiyorlar. Ve bunu da aşikara konuşuyorlar. Bu hadisler, peygamberin hadisleri, peygamberden iki yüz, üç yüz elli, üç yüz sene sonra yazıldı diye Goldziher Yahudi kafirinin peşinden giderek iftira ve yalan ediyorlar. İftira ediyorlar ve yalan söylüyorlar. Kardeşlerim, ben bu inkarcı ilahiyatçı kafirlere sadece Kur'an ayetlerini okuyacağım. Madem ki Kur'an Müslümanlığı diyorsunuz, Kur'an bize yeter diyorsunuz, Kur'an'dan başkasına ihtiyaç yok diyorsunuz, ben şimdi size Kur'an ayetlerinden başkasını okumayacağım. Bakın, Kur'an ayeti Allah Resulü Efendimiz hadislerinin ve sünnetlerinin Allah'ın vahyi olduğuna dair bu ayetler bize haber veriyor. Euzu billahi mineşşeytanirracim. فَلَا وَرَبِّكَ لَا يُؤْمِنُونَ حَتَّى يُحَكِّمُوكَ ف۪ي مَا شَجَرَ بَيْنَهُمْ ثُمَّ لَا يَجِدُوا ف۪ي أَنْفُسِهِمْ حَرَجًا مِمَّا قَضَيْتَ وَيُسَلِّمُوا تَسْلِيمًا. Sadakallahul azim. Bu ayeti kerime Nisa suresinin altmış beşinci ayetidir. Yüce Yaratan Rabbimiz bu ayeti kerimede şöyle buyuruyor. Hayır, hayır. Senin Rabbine yemin olsun ki ya Muhammed. La yu'minun hatta yuhakkimuke fîmâ şecere beynehum. Kulların arasında, Müslümanların kendi aralarında meydana gelen çekişmeli hadiselerde seni hakem tayin etmedikleri müddetçe, senin hükmüne razı olmadıkları müddetçe, senin hükmüne gelmedikleri müddetçe asla ve kata mümin ve Müslüman olamazlar. Senin hükmüne geldiler. Sen hükmünü verdin. Dedin ki hüküm bundan ibarettir. ثُمَّ لَا يَجِدُ فِي أَنْفُسِهِمْ حَرَجًا مِمَّا قَضَيْتَ. Sonra senin o verdiğin hükme de kesinlikle nefislerinde, içlerinde bir sıkıntı duymayacaklar. Diyecek ki peygamberin bu söylediği bu hükmü yüzde yüz haklı ve doğru olan budur.
Ve yusellimu teslima, içinden ve dışından yüzde yüz teslim olmadıkları müddetçe iman etmiş olamazlar. Bu ayet-i kerime geliş sebepleri vardır. Sebebi nuzulü vardır. Bunlardan birisi, bir münafıkla bir Yahudi Allah Resulü Efendimiz'e mahkemeye geliyorlar. Allah Resulü Efendimiz haklı olan Yahudi'ye hakkını veriyor. Fakat münafık olan o Müslüman, aynen bizdeki inkarcı ilahiyatçılar gibi, Mehmet Okuyan gibi, Abdülaziz Bayındır gibi, Mustafa İslamoğlu gibi, Haydar Baş gibi, Süleyman Ateş gibi, Hüseyin Atay gibi, Yaşar Nuri Öztürk Yavru gibi, Haydar Baş gibi, İhsan Eli Açık gibi, Hayri Kırbaşoğlu ve emsal inkarcılar gibi. Bu münafık Allah Resulü'nün hükmünü kabul etmedi. Allah Resulüne dedi ki münafık Müslüman görüne, bizi Ömer'e gönder, Ömer bizim aramızda hüküm versin. Olur dedi, gidin. Gittiler Hazreti Ömer'e, kapısını çaldılar. Hazreti Ömer çıktı. Buyurun dedi, ne var? Dedi ki biz peygambere gittik. Ya münafık diyor. Bizi sana gönderdi. Yahudi de diyor ki hayır, hakkı bana verdi peygamber, bu kabul etmedi. Bekleyin geliyorum dedi. Giriyor içeri, kılıcını alıyor geliyor. Diyor ki peygamberin verdiği hükmü kabul etmeyen kimdir? Tabi Yahudi münafık işaretidir. Bu Müslüman diyor, kabul etmedi. Kılıcı boynuna indirdiği gibi diyor ki peygamberin hükmünü kabul etmeyenlerin hükmü budur. Ey Mehmet Okuyan, ey Abdülaziz Bayındır, bu hadisler bizi bağlamaz diyorsunuz. Diyorsunuz ki ben bu hadisleri kabul etmek mecburiyetinde miyim? Allah diyor ki peygamberin hükmü Allah'ın hükmüdür. Allah'ın hükmünü kabul etmeyenlerin cezası boynunun vurulmasıdır. Allah Resulü'nün hükümlerini kabul etmeyenlerin. İslam devleti olsaydı siz bu memlekette bu kadar çılgınlık yapamazdınız. Bu kadar dinsizlik yapamazdınız. Peygamberin hadislerini, sünnetlerini, kabir azabını, kaderi, miracı, şefaati, efendim kadınlar hayızlıyken, ay halindeyken oruçlar, namaz kılar, bu gavruluklar yapamazdınız, diyemezdiniz. Abdülaziz Bayındır aynen şöyle diyor. İyi ki diyor, şükür diyor, Müslümanlar zayıftır da biz burada serbest konuşuyoruz. Yani İslam'ın düşman olduğunu, İslam'a düşman olduklarını kendi ağızlarıyla anlatıyorlar. Biz böyle serbest konuşuyoruz ya, Müslümanlar zayıf olduğu için. Güçlü olsalardı bizi konuşturmazlardı diyor. Bak, bu kelimeyi düşünün kardeşlerim.
Müslüman kardeşim, Allah Celle Celaluhu buyuruyor ki bu ayeti kerimede, Müslümanların arasında çekişme meydana geldiğinde Allah Resulü'nü hakem tayin etmediği müddetçe Müslüman olamazlar. Bu ne demek? Allah Resulü hüküm bundan ibarettir dediği zaman işte o Allah Resulü'nün sünneti ve hadisidir. Buna Allah diyor ki senin hadislerini ve sünnetleri kabul etmeyenler asla ve katla Müslüman olamazlar. Kafirlerin ta kendileridirler diyor. Fela ve rabbike. Allah yemin ediyor. Senin Rabbine yemin ve kasem olsun ya Muhammed. Senin hadislerini ve sünnetlerini kabul etmeyenler asla ve kata mümin olamazlar, Müslüman olamazlar. Bu ayet-i kerimenin tefsirine bakın, İbn Kesir'e bakın, Kurtubi'ye bakın. Ebu Zehre'nin on ciltlik tefsiri var. Türkiye'de tercüme edilmiş kitapları vardır ve kendisi de muasir ulemadandır. <coughs> Şaravi Hazretleri muasir ulemadandır. Yeni vefat etti. Onun tefsirine bakın. Tamamı diyor bütün tefsirlerde eğer Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın hadislerini ve sünnetlerini kabul etmiyorlarsa yüzde yüz kafir ve dinsizler diyor. Mehmet Okuyan dinliyor musun? Bak sana neler okuyorum ben. Kur'an Müslümanı diyorsun, Kur'an böyle diyor. Nisa suresinin altmış beşinci ayetinden sonra bir daha Nisa suresinden bir ayet okuyacağım. O da elli dokuzuncu ayet. Ya eyyühellezine amenu ati'ullaha ve ati'ur rasule ve ulul emri minkum. Ey iman edenler! Bakın burada iman şerefiyle müşerref olanlara sesler sesleniyor Cenab-ı Hak. Ati'ullaha, Allah'a itaat edin. Ve ati'ur rasule, peygambere itaat edin. Ve ulul emri minkum, sizin başınızda sizden olan Müslüman ulul emre itaat edin. İyi dinleyin ey inkarcı ilahiyatçılar. Bakın siz Kur'an Müslümanı diyorsunuz. Ben de Kur'an'dan söz ediyorum. Kaynaklarını veriyorum. Fe in tenazatum fi şeyin. Bir meselede münakaşaya tutuştunuz. İhtilafa düştünüz. Herhangi bir meselede anlaşmazlık meydana geldi. Ne yapacaksınız? Kafirlerin kanunlarına değil, Allah'ın kitabına ve peygamberin sünnetine ve hadislerine gitmek ve müracaat etmek mecburiyetindesiniz. Eğer bir meselede ihtilafa düşerseniz, bir çekişme olursa ne yapın? Ferudduhu ilallahi ve Resulü. Onu Allah'a ve onun Resulüne götürün. Allah'a nasıl götüreceğiz?
Ey inkarcı ilahiyatçı, Allah'a nasıl götüreceğiz onu söyle. Yani Allah'ın kitabına. Eti'ullah, yani Allah'ın kitabına giderek Allah'a itaat edin. Ve Resul, Resul'e giderek peygambere itaat edin. Ya o ne demek? Yani onun hadis hayatındayken kendisine gideriz. Peki vefat ettikten sonra, vefatından sonra da onun hadislerine ve sünnetlerine müracaat etmek Allah'ın farzıdır. Farz kılmıştır. Bir meselede ihtilafa düştüğünüz zaman o meseleyi Allah'a, Allah'ın kitabı Kur'an'a, Resulullah'a yani sünnetlerine, hadislerine götürün. Götürün de in kuntum tu'minune billahi vel yevmil ahir. Eğer Allah'a ve ahiret gününe iman ediyorsanız Allah'ın kitabı Kur'an'a müracaat edin. Allah Resulü'nün hadislerine ve sünnetlerine müracaat edin. İn kuntum tu'minune billahi vel yevmil, eğer Allah ve ahiret gününe iman ediyorsanız. Ama bu ayeti kerimenin hükmüyle söylüyorum ey inkarcı ilahiyatçılar. Kaç tane profesör diploman olursa olsun sen asla ve kata Müslüman değilsin. Katıksız ve süzme dinsizsiniz. Katıksız ve süzme kafirsiniz. İşte ayet böyle diyor. E sen inkar ediyorsun bunu. Zâlike hayrun ve ahsenu tevîlâ. Allah'ın kitabı Kur'an'a ve Resulullah'ın hadislerine götürmek sizin için daha hayırlıdır. Gelecek bakımından daha güzeldir. Hele ahiret hayatında Nisa suresinin kırk ikinci ayetinde kardeşlerim, Nisa suresinin kırk ikinci ayeti kerimesinde de şöyle buyuruyor. يَوْمَئِذٍ يَوَدُّ الَّذ۪ينَ كَفَرُوا وَعَصَوُوا الرَّسُولَ لَوْ تُسَوَّى لَوْ تُسَوَّى بِهِمُ الْأَرْضُ وَلَا يَكْتُمُونَ اللّٰهَ حَد۪يثًا. Kıyamet gününde Şaravi bu kitap, bu ayeti tefsir ederken tefsirinde şöyle diyor. Kıyamet gününde diyor, dünyadayken hadisler peygamberin sözüdür. O geldi geçti diyenler hadisleri, sünnetleri inkar ettiği için cehennemi karşılarında görünce yevme izin yevedullezine keferu. O gün kafirler arzu edecek, sevecek. Ve asavur Resul'e, peygambere isyan eden İslam düşmanı dinsizler, hadisleri ve sünnetleri inkar eden kafirler şöyle diyecekler. لَوْ تُسَوَّى بِهِمُ الْأَرْضُ وَلَا يَكْتُمُونَ الْحَدِيثَ. Keşke yer yarılsaydı, yerin dibine girseydik. Keşke yer yarılsaydı, bizi yutsaydı, bu gavurluğu yapmasaydık, peygambere muhalefet etmeseydik. Kafirler de böyle diyecek, bu inkarcı ilahiyatçılar da böyle diyecekler. Mehmet Okuyan'a soruyorlar. Hazreti İsa gelecek mi? Yok ya, Hazreti İsa öldü. Allah ölmedi diyor. İslam düşmanı Mehmet Okuyan. Ber refa'ullahu ileyh. Allah onu anasından doğduğu Fiziki yapısıyla, ruhiyle canlı olarak meleklerin arasına koydu. Kur'an böyle diyor. İslam ümmeti böyle diyor. Gidin Nisa suresinin yüz elli yedi, yüz elli sekiz, yüz elli dokuz ayetlerini okuyun, böyle diyor. Evet kardeşlerim. İşte o gün cehennemin karşısına çıkan bu İslam düşmanı inkarcı ilahiyatçılar لَوْ تُسَوَّى بِهِمُ الْأَرْضُ وَلَا يَكْتُمُونَ اللّٰهَ حَدِيسًا. Keşke yer yarılsaydı, bizi yutsaydı, bu gavurluğu yapmasaydık, bu hadislere bu kadar saldırmasaydık, dinsizce saldırmasaydık. Gavur olan İslam düşmanı Gotzer'in bu hadisler iki yüz iki yüz elli sene, üç yüz sene sonra yazıldı, yalanına, iftirasına takılmasaydık. Bu ayetleri okusaydık. Furkan suresinin yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz ayetlerini okuyun. Bakın orada ne diyor sizlere Cenab-ı Hak? Geçiyorum. Kardeşlerim, geçiyorum. وَمَا كَانَ لِمُؤْمِنٍ وَلَا مُؤْمِنَةٍ اِذَا قَضَى اللّٰهُ وَرَسُولُهُ أَمْرًا اَنْ يَكُونَ لَهُمُ الْخِيَرَةُ مِنْ أَمْرِهِمْ وَمَنْ يَعْصِ اللّٰهَ وَرَسُولَهُ فَقَدْ ضَلَّ ضَلَالًا مُبِينًا. Bu ayeti kerime Ahzab suresinin otuz altıncı ayetidir. Ne diyor burada? وَمَا كَانَ لِمُؤْمِنٍ وَلَا مُؤْمِنَةٍ. Ne erkek bir mümine ne de mümin bir kadına Allah ve Resul hüküm verdikten sonra bizim tercihimiz şu yöndedir diyemez. Hani şimdi bu inkarcı ilahiyatçılara bir şey soruyorlar. Diyor ki bana göre böyledir. Ya sen kimsin sana göre? Senin bir defa dinin yok, namusun yok, şerefin yok, nikahın yok, haysiyetin yok. Sen kimsin ya? Kur'an böyle burada dururken, Allah Resulü'nün binlerce hadisi şerifi burada dururken, İslam ümmeti bir bütün olarak bunları kabul etmişken bana göre sen kimsin ya? Sen dinsiz olduğun için baban seni evlatlıktan kovdu. Sen kimsin ya? Bana göre böyledir. Kabir azabı var mı? Hayır diyor, kabir azabı yok diyor. Lan dinsiz herif. Allah kabir azabı var diyor. Mümin suresinin kırk beş kırk altıncı ayetlerine bak. İbrahim suresinin yirmi yedinci ayetine bak. Allah Resulü'nün bu mevzuda yüzlerce hadisi şerifi var. Buhari'de, Müslim'de ve diğer bütün hadis kaynaklarında diyor ki kabir azabı haktır. İmam-ı Azam böyle diyor. İmam Şafii böyle diyor. İmam Malik böyle diyor. İmam Ahmet böyle diyor. İslam ümmeti böyle diyor. Sen kimsin de çıkmışsın bir dinsiz olarak diyorsun kabir azabı yoktur. Ondan sonra da kabir azabıyla alay ediyorsun. Melekler gelecekmiş, soru soracakmış. Allah Resulü böyle diyorsa senin gibi bir İslam düşmanı dinsizin ne geçerliliği var? Ne kazanıyorsun kabir azabı yok diye? Kaderi inkar ederken ne kazanıyorsun?
Efendim, kadercilik yoktur. Ne demek kadercilik yok? Niye açıklamıyorsun? Ey dinsiz ilahiyatçı, kadercilik yok ne demek? Sen diyorsun ki kadercilik yoktur. Peki açıklasana şunu, ne demek? Yani Allah'ın ezeli ilmi yoktur. Yani Allah ezelden eşyayı bilmez. Mesela bir trafik kazası olduğu zaman ancak Allah onu bilir. Önceden bilmezdi. Ya böyle bir Allah olabilir mi? O sizin Allah'ınızdır. Bizim Allah'ımız kainatı ezelden yaratmış, takdir etmiş, yazmış, çizmiş, levh-u mahfuza yerleştirmiştir. Kur'an böyle diyor bize. Eğer Allah ve Resulü, ulema bu ayet-i kerimede şöyle diyorlar. Burada diyorlar Allah kendisini zikretmiştir, Resul-i Ekrem'e hürmet olsun diye. Yani Allah Resulü bir meselede hüküm verdiği zaman hiçbir erkek Müslüman, hiçbir kadın Müslüman benim tercihim bu yöndedir diyemez. وَمَنْ يَعْصِ اللّٰهَ وَرَسُولَهُ. Kim Allah'a ve onun Resulü Hazreti Muhammed'e isyan ederse ne olur? Fakat dalla dalalen mubina. Çok açık, sarih, net bir sapıklık içinde düşmüş olur. İnkarcı ilahiyatçılar, sapıklık içindesiniz. Hem de çok uzak. Yani Ebu Cehil'e kadar, Firavun'a kadar uzak, açık bir sapıklık içerisindesiniz. Kendinize acıyın. Bu dinsizlikten tövbe edin, gelin. Dönün. وَمَا اَرْسَلْنَا مِنْ رَسُولٍ اِلَّا لِيُطَعَ بِاِذْنِ اللّٰهِ. Biz hiçbir peygamberi göndermedik ki ancak Allah'ın izniyle, Allah'ın emriyle ona itaat edilsin diye gönderdik. Bu da Nisa suresinin altmış dördüncü ayetidir. Evet. Gelin tövbe edin, Allah'a dönün. O ayetin devamında gelin Allah'a, peygambere gelin. Tövbe edin, tövbe isteyin, peygamber sizi, sizin için tövbe yapsın diyor. Evet. Kardeşlerim, yine Ahzab suresinde yirmi birinci ayetini okuyacağım. Orada da diyor ki لَقَدْ كَانَ لَكُمْ فِي رَسُولِ اللّٰهِ أُسْوَةٌ حَسَنَةٌ. Kasem ve yemin olsun ki vallahi billahi tallahi Cenab-ı Hak böyle yemin ediyor. Kâne lekum fî Rasûlillâhi usvetun hasene. Allah Resulü'nde sizin için hüsne-i usve-i hasene vardır. Güzel örneklik vardır. Kardeşlerim, peygamber güzel örnektir. Yani güzel örnek ne demektir? Bir insan ya sözleriyle örnektir, ya fiilleriyle örnektir veyahut da takrirleriyle, meseleyi görüp de işitip de sükût etmesiyle güzel örnektir.
Kim için ama? Bak, İslam düşmanı inkarcı ilahiyatçı. Bak bu ayette Cenab-ı Hak diyor ki Allah Resulü'nde güzel örnek vardır. Kim için? Limen kana yarcullaha. Bir kimse ahirette Allah'tan umudu var olanlar için. Sizin Allah'tan umudunuz yok ki. Vel yevmel ahir, ahiret gününde umut var olanlar için. Ve zekarallah kesira. Bir de Allah'ı çok zikredenler için peygamber usve-i hasenedir onlar için. Siz zikir etmezsiniz. Zikir edenlerle alay ediyorsunuz gece gündüz. Efendim elinde matik varmış da Allah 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 diyormuş. Sana ne oğlum? Sana ne? Tesbih ile çekmiş veya matikle çekmiş. Zikir yapmış. Bundan daha güzel ne vardır? Ben şahsen, bak ilk defa böyle bir şey konuşuyorum ama utanarak konuşuyorum. Ben şahsen Cuma günleri bin defadan aşağı olmamak üzere o matikle Allahümme salli ala Muhammed ve ala ali Muhammed diye salavat-ı şerife getiriyor. Çünkü Allah Resulü buyuruyor ki Cuma günü bana selavatı çok getirin. Çünkü o selavat bana kavuşuyor. Kimden, kimin oğlundan gelen selavatı melekler getirip bana haber veriyor. Siz zikirle alay ediyorsunuz. Sizin dininiz yok, imanınız yok, nikahınız yok. Siz Allah'a inanmayan, ahiret gününe inanmayan, İslam düşmanı, Kur'an Müslümanlığı diyerek dinsizlik yapan. Kur'an'ı kendi dinsizliğinize alet ediyorsunuz. Aynen Şia kafirleri gibi. Onlar da Ehli Beyt diyorlar. Ehli Beyt'i kendi dinsizliklerine alet ediyorlar. Ehli Beyt diyor, sahabeye kafir diyorlar. Hazreti Ebu Bekir'e, Hazreti Ömer'e Kureyş'in putları diyorlar, heykelleri diyorlar. Ağza alınmayacak küfürler yapıyorlar. Ayşe annemize fahişe diyor bu dinsiz Ehli Beyt yanının taraftarı görünen dinsiz, imansız Şialar. Oysa ki Cenab-ı Hak Nur suresinin on birinci ayetinden yirmi birinci ayetine kadar Ayşe annemizin münezzeh olduğunu, kafirlerin, münafıkların iftirasına uğradıklarını anlatıyor ve sakın hala, sakın ola ki böyle bir şeye teşebbüs etmeyin diyor. Evet kardeşlerim, mesele bundan ibarettir. Allah Resulü'nde güzel örnek vardır. Ama onlar hiçbirisini kabul etmiyorlar. Allah Resulü ya sözleriyle, ya fiilleriyle ya da takrirleriyle güzel örnektir. Sözlerini kabul etmiyorsunuz. Fiillerini kabul etmiyorsunuz. E o zaman siz bu ayete inanmıyorsunuz. Ve kesin ve kesin inanmıyorsunuz. Evet. Allah ümmetimizi sizin şerrinizden korusun.
Hükümete sesleniyorum. Allah rızası için ilahiyatlarda, imam hatiplerde bu dinsiz inkarcı hocalara fırsat vermeyin. Cemil Kılıç'ı attınız ama kaç sene sonra attınız. Adam bütün tahribatı yaptı, ondan sonra attınız. Bunları atacaksınız. Bunların dini yok. Papaz getirin bunları yerine koyun. Bu kadar kafirlik yapamazlar. Çok sert oldu demeyin. Konuşmanın, vaaz-ı nasihatın, ayetlerin hakkını verdiğime inanıyorum. Hürmet ve saygılarımla Allah'a emanet olun kardeşlerim. Esselamu Aleyküm.